Asgari ücrete insani bir zam. Memur emekliye hakkaniyetli, insani, mantıklı bir zam. Bakınız, sadece sendikalar söylemiyor bunu. Sivil toplum kuruluşları ya da biz gazeteciler söylemiyor bunu. Ya da muhalefet partisi söylemiyor bunu. Ya da iktidar kanadı söylemiyor bunu. İş insanı söylüyor. İş insanı, patronlar. Patronlar diyor ki ya arkadaş, siz bu çalışandan niye bu kadar vergi kesiyorsunuz? Buna bir düzenleme getirin. Kendi çalışanı çünkü. Aynı zamanda asgari ücret üzerinden de kriterleri belirlemiş. Bir bakalım yakından. İş dünyası temsilcilerinden asgari ücret çağrısı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını 11 Aralık'ta yapacak. Mahmut Asmalı, MÜSİAD Genel Başkanı diyor ki çalışanların emekleri zayi olmamalı. Asgari ücret geçmiş 6 aylık enflasyon oranına yine son 6 ayın ekonomik büyüme oranı eklenerek belirlenmelidir diyor. Bakınız, Sayın Mahmut Asmalı çok ama çok önemli bir noktaya temas etmiş MÜSİAD'ın Genel Başkanı. Asgari ücret geçmiş 6 aylık enflasyon oranına yine son 6 ayın ekonomik büyüme oranı eklenerek belirlenmelidir diyor. Orhan Aydın da diyor ki ASKOM Genel Başkanı, enflasyon dizginlenmeli, ücretli çalışanlar enflasyona karşı korunmalı. Bu bağlamda enflasyon oranı artı refah payının çalışanlara verilmesi gerekiyor diyor. İş adamları söylüyor. Diyor ki asgari ücreti belirlerken 6 aylık enflasyon oranını alacaksın, matematiğini, ortalamasını çıkaracaksın ama ona refah payı da ekleyeceksin diyor. Şimdi Şekip Avdagiç diyor ki İTO Başkanı, vergi dilimi güncellenmeli. Heh, işte bak bu da çok hayati. Asgari ücretin belirlenmesi kadar hayati. Maaşları gelir vergisi dilimi eritiyor diyor çalışanı. Evet, eritiyor. Vergiler maaşların eritiyor. Vergi dilimleri son 10-15 yılda yaşanan kaybı giderecek şekilde düzenlenmeli. İlk vergi dilimi 2008'de asgari ücretin 13 katı iken 2013'te 11 katına, 2023'te ise 6 katına düştü diyor. 6 kat ya, 10-15 bakınız 2008'deki 13 katı nerede, 6 katı nerede? Düşüşe bak. Diyor ki lütfen diyor, yani çalışana diyor hakkaniyetli davranalım vergi kesintilerinde. Maaşları eritmeyin diyor. Zaten enflasyon yüksek. Zaten maaşlar düşük. 2024 asgari ücret senaryoları. Mevcut maaş 11.402, zam 40, yeni maaş 15.963. Bunlar senaryo, asgari ücret. 11.402 TL zaten mevcut maaş. 45 yapılırsa zam 16.532 olacak. Eğer %50 yapılırsa 17.103 lira olacak. %55 yapılırsa 17.673 lira. %60 yapılırsa 18.243 lira. Evet, yani %60 bana en mantıklı oran olarak geliyor. Ding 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 yanıyor böyle kırmızı bir spot. Ben buradayım %60 diye. Yani başka türlü olmayacak ha. %60 yani sakın ha 45'ler falan 40'ları falan hiç konuşmayın. Pazarlık konusu bile yapmayın bence. 40-45. Siz bence pazarlık payını 55'ten itibaren açın. 60'ı da zorlayın. Vaziyet bu. İşte iş adamları da söylüyor. Yani iş adamları diyor ki yani asgari ücreti belirlerken şunu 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 yapın. Patron diyor bunu yani. Evet.